İyi günler. Bugünkü videomuzun konusu uzun metraj nipellerin kurulumu ve kullanımı hakkında bilgilendirme. Bildiğiniz gibi çoklu tavuk beslenen kümeslerde uzun metraj nipeller kullanıyoruz. 10 metre, 20 metre, 30 metre gibi olabiliyor. Sipariş verdiğinizde size isteğinize göre hazırlanıp gönderiyoruz. <clears throat> Kısaca ben size hızlı bir şekilde neyin ne işe yaradığını anlatıp kurulumda ne yapmanız gerektiğini izah edeceğim. Önce parçalardan başlayalım. Yaklaştır istersen. Bu görmüş olduğunuz siyah parçanın adı muf. Bu nipellerimizi birleştirmek için kullandığımız bir aparat. Esas kaparı tabir ettiğimiz askı aparatı, ip ayar klipsi, çanaklarımız ve musluklarımız. Nipeller size genelde demonte şeklinde geliyor. Kuruluma başlamadan önce yapacağımız her zamanki gibi nipellerin içini iyice yıkamak, içindeki parçaların atılmasını sağlamak, yoksa nipelleri tıkayacaktır. Mufun kullanımı da yine bu arada bu ürünü de göstereyim size. Tangit PVC yapıştırıcı. Mufları bu ürünle yapıştırmanızı tavsiye ediyoruz. Su kaçırmaması için. Mufu kullanmadan önce nipelin üzerine 1 santim genişliğinde tangit sürüyoruz. Sonra bu siyah parçayı bu şekilde oturtuyoruz. Yine aynı şekilde diğer ekleyeceğimiz parçanın üzerine de tangit kullanıyoruz. Ve tekrar iki ucu birleştiriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi 2 metrelik bir boru elde etmiş olduk. Ve elinizdeki nipellerin tamamına aynı uygulamayı yapıyoruz. Yani mufları takıyoruz, parçaları ekliyoruz, uzatıyoruz. Mümkün olduğu kadar yapıştırıcıyı dikkatli yapıştırırsanız sorun çıkmayacaktır. <clears throat> Kümese iki şekilde asabiliyoruz. Bir yine bu askı aparatıyla beraber. Askı aparatlarında da Görmüş olduğunuz gibi kare boruyu geçirdikten sonra burada bir yuva daha var. Buna ağırlık olması için tünek gibi de kullanmak isterseniz hırdavatçılarda bulunan, su tesisatçılarında bulunan demir borulardan alıp takabilirsiniz. Demir boru taktığınız zaman hayvan bunun üstüne çıkıp tüneyebiliyor da. Tünemesini de istemiyorsanız burada yine bu askı aparatının hemen altında bir deliğimiz daha var. Bu da çelik tel deliği. Buna da çelik tel gerdirebiliyoruz. Yani hat boyunca bir ucundan diğer ucuna kadar çelik tel gerdirirsek hayvan bunun üstüne çıkıp tüneyemeyeceği için bunu tünek olarak da kullanamayacak ve sıkıntı yaşamayacaksınız. Yine <clears throat> bu ip ayar klipsinin de kullanışını kısaca anlatayım. Bunlar 3 delikli. Alttaki tek delikten ipi geçiriyoruz. Bir düğüm atıp takıyoruz. Daha sonra S askı aparatımızı takıyoruz. Sonra ipimizi bu ikili delikten geçiriyoruz. Ve bunu yukarıdan bağlıyoruz. Bu ne işe yarıyor? Temizlik esnasında veya işte kümeste herhangi bir işlem yapacağınız zaman nipelin boyunu uzatıp kısaltmaya yarar. Yani nipeli yukarı aşağı hareket ettirebilirsiniz. Bu kitleme de yapar. Ağırlık bindiği zaman bu kitler ve kesinlikle hareket etmez. Bir yolu daha var bunu kümese monte etmenin. Eğer asma yeriniz yoksa ekstradan ayarlı askı aparatlarımız var. Bunları duvara monte edip bunları nipeli buna yerleştirerek istediğiniz yükseklikte de ayarlama imkanına sahip olabiliyorsunuz. Kurulumu bitirdikten sonra su vereceğiz. Yine bir tane giriş musluğumuz. Bunu diğer nipellerde olduğu gibi uca takıyoruz.
Depodan suyumuzu veriyoruz. Yine en önemli konulardan birisi hava alma. İlk su verdiğinizde nipellerde hava oluşuyor. Yine çıkış musluğunu taktınız, kapağını kapattınız. Elinizi nipele basılı tuttuğunuzda buradan net ve kesintisiz bir su gelene kadar bekliyoruz. Bu arada hava çıkışı da sağlanıyor. Bir ses gelecek zaten, hissedeceksiniz. O ses de kesildikten sonra bıraktığınızda damlatma da olmayacaktır. Uzun metraj nipelleri tüm çanak modelleriyle kullanabilirsiniz. Bunlar zaten standarttır. Hepsi kare borulara uyumludur. Ama genelde <clears throat> en çok tercih edilen model askılı çanak dediğimiz model. Bunda direkt nipelden su içtiği için çok fazla sorun yaşamayacaksınız. Yani en kullanışlı model bu diyebiliriz çoklu kümes, tavukların bulunduğu kümeslerde. Bu konuda başka sormak istediğiniz, öğrenmek istediğiniz bilgiler olursa bize ulaşıp sorabilirsiniz. Nipeller hakkında tüm merak ettiklerinizi site üzerindeki diğer videolarımızda bulabilirsiniz. Bulamadıklarınız için bize ulaşarak sorabilirsiniz.